19 Temmuz Rojava devriminin 12. yılında halkın iradesiyle yeni toplumsal sistem örülmeye devam ediyor. Rojava'da 7'den 70'e bütün halkın katılımıyla komünlerin inşası gerçekleştiriliyor. Komün sistemi özel yönetimde demokrasinin temelidir. Toplum açısından en küçük yerleşim alanı olarak köy ve sokaklarda komünler örgütleniyor. Komün biçim olarak halkların öz örgütlenme aracı olarak değerlendiriliyor. Toplumsal yaşamın varoluş tarzının komünal olduğunu bilmenin önemli sosyolojik sonuçları vardır. Komünün kelime anlamı şu şekildedir. Kom kökü Aryenik dillerde ve Kürtçe'de topluluk ve grup anlamına gelir. Komünalite ortak yaşamı tarif eder. Komün bu ortak yaşamın örgütlenme formudur. Müzik komün və məclislər daha çox sistemdə eşbaşqanlıqdan əsas olduğu, həməlik şəkildə komullarda və məclislərdə qadın məclislərinin olduğu, qadın komullarının olduğu, digilşik məclislərinin və komullarının olduğu eşbaşqanlıqdan əsas olduğu bir sistemdir və onların qərarlarının tartışmalarının da yerərlə birlikdə yapılması, öz-yönətimlə birlikdə yapılması tüm tartışmaların, önerilerin, kararlaşmaların komünlerle birlikte, meclislerle birlikte yapılması, tartışılması ve planlanan sonuca bağlanması esastır. Komünlerin kabul etmediği, meclislerin kabul etmediği hiçbir yasa, tasarı, tartışma ya da karar geçerli olmayacaktır. Bu anlamıyla bir ilktir yani. Ve aynı şekilde bu, bu sistem özgür yurttaşlardan oluşuyor özgür yurttaşların katılımıyla, ile, birlikteliğiyle e, ortak yaşamda buluşma anlamdadır. Yani böylelikle komunları değerlendirecek olursak öz itibariyle şöyle e, belirtebiliriz. Yani bir e, gönüllü birlikteliktir, gönüllü katılımdır. Özgür yurttaşların gönüllü katılımıdır yani. Gönüllü birlikte birlikte daha çok e, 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 emeğe dayalı bir sistemdir. İkincisi e, insanın bireyin anlam bulduğu, kendi geleceğini, hayallerini gerçekleştirdiği bir bir alandır yani özgürlük alanıdır bireyler açısından, toplum başından da böyle değerlendirebiliriz. Yine e, komünlere bir e, adalet alanı, e, e, humanizmi gibi insan ve doğa sevgisinin geliştiği, ahlaki politik toplumun örgütlendiği e, bir, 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 bir demokrasi alanıdır yani. ...doğrudan demokrasinin işletildiği, uyguladığı, örgütlendiği, tartışıldığı bir alandır yani böyle değerlendirebiliriz. Aynı şekilde e, e, komünler daha çok yani zihniyet yapısıyla bakıldığında e, özgür eş yaşamın model olarak hem model hem de gerçek yaşama, ahlaki politik topluma dair olarak örgütlendiği, yaşandığı, e, örnek olduğu... yani şekilde kadın emeğinin, o kutsal değerli emeğin toplum hizmetine sunulduğu bir sevgi alanıdır komün yani öyle bakmak lazım. Bununla birlikte eee komün ve meclisi şöyle özetleyebiliriz. Eee daha çok gönüllü birliktelik, ortak tartışma, ortak yaşam eee ahlaki politik toplumdan yana ne kadar güzellik, iyilik, doğruluk varsa hepsinin içinde yer aldığı örgütlendi. ve bunu tartışarak ileriye dönük kendi e, hayallerini gerçekleştirdikleri bir devlet dışı örgütlenme alanıdır yani. Böyle bakma gerekiyor. Kısacası e, en küçük e, örgütlenme birimidir yani toplumun en küçük örgütlenme birimidir, esas birimdir. Yani toplumsal sözleşme daha çok e, e, komünleri ve meclisleri kendi ayakları üzerine oturtacak. Yani belirttiğimiz bu özelliklerini e, hem zihinsel, zihinsel boyutuyla hem de yaşamsal, bedensel boyutuyla hayata geçirmeye çalışacak. Yani var olan eksiklikleri gidermeye çalışacak. Esas rol toplumda komünler ve məclislərin olduğu, daha yukarıda isə özerk idarəmin, məclislərin, qurumların isə daha çox komünlərlə hərəkət etdikləri və onlardan xəbərsiz heç bir təsiri olmayacağı, tartışmanın olmayacağı, həyat bulamayacağı gerçəkindən hərəkətlə komünlerle eş güdüm. Komünlerle, meclislerle e, e, tartışaraktan e, var olan projelerini hayata geçirmeye çalışacaklar yani. Bunun dışında herhangi bir e, merkeziyetçi sistem kabul edilmeyecek. Bunlar açılacaktır artık yani. Rojava komün ve meclislerin güçlendirilmesi, esas rollerinin oynanması şunu getirecektir. Bir ahlaki politik topluma dayalı olaraktan öz savunmanın her yönüyle, sadece askeri yönüyle değildir toplumsal yönüyle, politik yönüyle e, örgütlenmesiyle e, e, halk içerisinde e, sağlık açısından tutanım, kadın ve gençliğin, çocukların örgütlendirilmesi, öz savunmaya alınması, bu yönüyle toplumun tamamıyla öz savunma sistemine geçmesi, kendini, toplumunu, e, geleceğini örgütlemesi, e, e, savunması ve e, geleceğe taşıması anlamında güçlü bir rol oynayacaktır yani. Ve böylelikle de Rojava devrimi sistemi esas gücünü demokrasiden, komünlerden alacaktır. Bu da onu sürekli güçlendirecek ve ileriye dönük taşıyacaktır yani. Esas rol bireylere düşüyor, insanlara düşüyor, halka düşüyor nokta. Bir, eee, doğal katılım dedik, iki gönüllü katılım dedik. Üç ise bilinçli bilinçlenme ve herkesin, her bireyin mutlaka bir komünde üye olması esastır, şarttır yani. Komünde yer alması demek öz savunmaya katılması demektir. Komünde, komünde yer alması demek toplumda güçlenerekten ayakta durabilmesi ve kendi geleceğini, hayallerini gerçekleştirebilmesi, güçlendirmesi ne getirecektir? Böylelikle yani bir ağaç gibi, şairinde dediği gibi bir ağaç gibi hem özgür hem hür tek başına ama bir orman gibi de birlikte komünal yaşamı güçlendirecek esas alacaktır. Böylelikle sistem zaten bireyin özgürlüğü üzerinedir özgürleşen birey, özgürleşen toplumu da getirecektir. Daha da güçlü, bilinçli bir yapıyı, komünal yaşamı ve devrimi geleceğe, hatta hatta giderekten Rojava devrimi bir Orta Doğu devrimine, Orta Doğu Rönesansına götürebilir yani. Komünal yapı, Orta Doğu e, kültüründe var olan bir e, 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 özdür yani. Toplumun özünde bu vardır. Hatta komünal yapı demek yani ahlaki toplum demektir, ahlaki politik toplum demektir. Orta Doğu genelinde e bu var yani. Var olan devletler daha çok bunların üzerinde şekillenmiş, bunları dışlamış bir sistemdir. Böylelikle bir model olabilir tüm Orta Doğu için, hatta giderken diğer dünya sistemleri için de, federasyon sistemleri için bir örnek olabilir, bir model olabilir. Bir zihniyet devriminin başlangıcı olabilir yani. Böylelikle etkilenmiştir, ve dünyayı da etkilemiştir, daha farklı da etkileyebilir. Böyle diyebiliriz. Tarih boyunca merkezi otoriter devlet sistemine karşı özgürlüğü savunan toplumlar kendi aralarında birlikler oluşturarak komün ve meclisleri yaşama geçirmişlerdir. Kuzeydoğu Suriye Demokratik Özel Yönetimi 12 Aralık 2023 tarihinde gerçekleştirilen toplantıyla Kuzeydoğu Suriye Toplumsal Sözleşmesini halk ve toplulukların temsilcilerinin katılımıyla kabul etti. Kuzeydoğu Suriye Demokratik Özel Yönetimi Halklar Meclisi'nin aldığı karar doğrultusunda Kuzeydoğu Suriye Demokratik Özel Bölgesi, Afrin Şehba, Mınbiç, Kobani, Tepka, Rekka, Derazor ve Cezire olmak üzere 7 kantondan oluşuyor. Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özel Yönetiminde komünlerde eğitim, sulh, hizmet, savunma, sağlık, gençlik, ekonomi ve kadın komiteleri bulunmakta. Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özel Yönetiminde toplam 4.230 komün yer almakta. Komünlerin kantonlara göre dağılımı şu şekilde. Kobani Kantonu 529 komün, Afrin Şehba Kantonu 97 komün, Cizire Kantonu 1954 komün, Tepka Kantonu 181 komün, Rakka Kantonu 355 komün, Derezor Kantonu 811 komün, Mınbiç Kantonu 359 komün, Halep 44 komün. Kuzeydoğu Suriye Demokratik Özel Yönetim Bölgesi'nde yaşayan bütün halkları temsil eden toplumsal sözleşmenin girişinde şu ifadeler yer almaktadır. Biz Kürtler, Araplar, Süryaniler, Türkmenler, Ermeniler, Çerkezler, Çeçenler, Müslümanlar, Hristiyanlar ve Ezidiler birleşerek ırkçılığa, ayrımcılığa, dışlanmaya karşı herhangi bir kimliği göz ardı etmeden geleceğin Suriye'sini inşa etmek için Kuzeydoğu Suriye'de Demokratik bir sistem oluşturduk. Toplumsal sözleşme maddelerinde birçok konu ele alınırken, sözleşmenin üçüncü bölümünde toplumsal sistemin inşasına dair maddeler yer almaktadır. Müzik Halkların ve toplulukların özgür ve demokratik toplumsal yaşam sistemi olan Kuzeydoğu Suriye Demokratik Özel Yönetimi Komünler, meclisler, akademiler, kooperatifler, toplumcu ekonomik birimler ve demokratik toplumcu sistemi tamamlayan demokratik toplumsal kuruluşların demokratik konfederal örgütlenmesiyle oluşur. Toplumun demokratik sistemi bu kurumlara dayanarak gelişir ve kalıcılaşır. Komünün oluşumu Komün, belirlenen coğrafyada yaşayan ailelerden oluşur. Her yurttaş komün üyesidir. Her komün kendi eş başkanları ve komitelerini seçer. Görevler yerine getirilmediğinde genel seçimleri beklemeden yeni bir seçim yapılabilir. Doğrudan demokrasiyi esas alır. Toplumsal yaşamın komün etrafında şekillenmesi kendisiyle birlikte örgütlülük düzeyinin gelişimini sağlamaktadır. Örgütlülük toplumun parçalı durumunun ortadan kaldırılarak ortak değerler etrafında ruh, düşünce ve irade kazanması demektir. Önder Abdullah Hocalan komüne dair şu tespiti yapmaktadır. Demokratik ulusun bireyi kendi özgürlüğünü toplumun komünalitesinde yani daha işlevsel küçük topluluklar halindeki yaşamında bulur. Özgür ve demokratik komün veya topluluk, demokratik ulus bireyinin gerçekleşeceği temel okuldur. Komünü olmayanın, komünsel yaşamayanın bireyselliği de gerçekleşemez. Komünler son derece çeşitlidir ve toplumsal yaşamın her alanında geçerlidir. Farklılıklarına uygun olarak birey birden çok komünde, toplulukta yaşamını gerçekleştirebilir. Önemli olan bireyin yeteneklerine, emeğine ve farklılıklarına uygun olarak komünal topluluk içinde yaşamayı bilmesidir.